Merhabalar hepinize. Bugün e, Her Gün Bir Bilgi serisinin ikinci bölümünü çekmek istedim. Bugün konu vücudumuzun gün içinde yaptığı aktiviteler, faaliyetler. E, hepimiz yatmaya hazırlandığımız için on ikiden sonrasını paylaşacağım. Okumaya başlıyorum. Akşam on ikide uyurken deri hücreleri durmadan çalışıyor. Gündüz olduğunda daha sık bölünüyor. İlk rüya safhası yarım saat içinde rüya görmeye başlıyoruz. Gece bir. Verim en alt düzeyde. Bu saatte çalışanlar hata yapabiliyor. Dikkat azalıyor çünkü vücut kendini uyumaya programlıyor. Gece iki. Araba kullananlar dikkat. Görme zayıflıyor. Tepkiler yavaşlıyor. Kazalar bu saatte çok oluyor. Gece üç. Bedenin de ruhun da en karanlık safhası. Melatonin hormonunun salgılanması tembel ve kararsız yapıyor. İntihar edenlerin sayısı fazlaş-, fazlalaşıyor. Gece dört. Stres hormonundan enerji kazanıyoruz. Enfarktüs krizleri saat dört ile altı arasında çok oluyor. Çünkü kan basıncı oldukça yükselip damarlar geriliyor. Doğum yapma olasılığının en yüksek saati. Akşam beş, sabaha karşı beş. Stres hormonu bizi faaliyetle geçiriyor ve gündüz değerinin tam altı katına çıkıyor. Vücudumuz harekete geçiyor, kaybolan enerji yeniden geri geliyor. Gelsin yeni bir gün başlıyor. Evet, bu kadardı. Yani bilgi vermek beni çok mutlu ediyor. Bilmeyen kişiler de umarım mutlu oluyordur öğrendikçe. Ee, bunu hep söylemek istiyorum. Bilgi paylaştıkça çoğalır. O yüzden bilgi dağıtmayı unutmayalım. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar.